Merhaba arkadaşlar. Bu podcast'te bir anda terk eden kadınlardan bahsedeceğiz. Bu olabiliyor. Yani uzun süreli ilişkilerde olabiliyor, evliliklerde olabiliyor. Her şey iyi gidiyor zannediyorsunuz. Sonra kadın bir anda çıkıyor. Ben ayrılmak istiyorum diyor mesela. Ben artık mutlu değilim diyor. Bu birçok erkeğin başına gelmiştir. Bilinçsiz erkeklerin daha çok başına geliyor tabii. Özellikle mavi hap yapılanmasına sahip erkeklerin daha fazla başına geliyor. Ama bu demek değil ki işi bilen erkeklerin başına gelmiyor. Bu podcast'ı aslında biraz Cenk Hoca için yapmak istedim. Belki tanıyan arkadaşlarınız vardır. Tanımayan arkadaşlar için Kıbrıslı bir sporcu aslında. Bodybuilding salonu var. Aynı zamanda da Red Bull ile ilgileniyor. Eskiden bayağı bir takipçisi vardı. Sonra YouTube kanalında problemler yaşadı falan. Uzun seneler boyunca arkadaşlar Cenk Hoca Red Bull videoları çekti. Aynı zamanda sporla ilgili de videolar çekti. Ondan sonra karısı vardı. Onunla da mutlu görünüyorlardı ama geçenlerde oldukça üzücü bir video çekti ve ayrılma kararı aldıklarını anlattı. Tabii bilin bakalım ayrılma kararını alan kim? Bir şeyleri kaçırmış ya da kontrol edememiş. Ki zaten ilişkiler pek kontrol ile yürümez. Bunu geçmiş yayınlarda da defalarca anlattım. Ve sonuç olarak kadın ayrılma kararı almış. Yani boşanma davasını açan e, kadınmış ki bize istatistiklerde bunu gösteriyor. Konu hakkında konuşacağım biraz bugün. Ya bu arada ben üzüldüm bayağı. E, o yüzden de biraz konuşmak istedim. Yani videolarını izleyince empati duydum. Yani dedim ki ya dedim bu yani bir adamı nasıl bu kadar üzebiliyorsunuz? Gerçekten bir erkeğin acısı arkadaşlar gerçek oluyor. İzlerken yani eskiden Cenk Hoca'nın videolarında iyi kötü izleyen biri olarak gözünde yüzünde o acıyı görüyorsunuz. Ama bu acı böyle terk edilme acısı gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Bu, bu acı aldatılma demeyelim. Nasıl söyleyelim? Bir hayal kırıklığı acısı. Yani diyor ki ben bu kadar ailem için uğraştım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Onlar için İngiltere'ye gittim işte bir sene orada kaldım. Ama ona rağmen bunu yaşadım diyor. Gözünde resmen bu vardı. Ve şey diyor yani o da zaten. Ya diyor ben keşke aldatan erkek olsaydım. Şimdi buraya videoyu koymayacağım telif melif falan olmasın diye. Bir de adamın acısı üzerine böyle videosunu kesip koymak istemedim. Ama özet olarak şunlardan bahsediyor. Karısı kendisini monotonlukla suçlamış. Yani ilişkimiz monoton gidiyor. Bu, bu yani kadınlardan e, devamlı duyacağınız bir şeydir. O yüzden geçmişteki videolarda da bahsettik. Kadın mesela sizinle birlikte diyor ki yeni anı yaratamıyoruz, bilmem ne yapamıyoruz. Ben sıkıldım, hep aynı şeyleri yapıyoruz falan. Bunu söyleyen kadın arkadaşlar ayrılmaya doğru gidiyordur diyorum hep. Burada da bunu görüyoruz. Yani bu tabii büyük bir sorun yani. Bunu duyduğunuz zaman kaçmanız gerekiyor aslında. Yaptığı hatalardan biraz yani kendince yaptığı hatalardan bahsetmiş. Pandemi döneminde dükkan işi yapmadığı için İngiltere'ye gittiğinden bahsetmiş mesela. Bu esnada da spor salonu yönetimini kadına vermiş arkadaşlar. Burada tabii kadın hem para kazanmaya başlamış hem İngiltere'den gelen e, para varmış. Yani Cenk Hoca'nın gönderdiği para varmış. Arkadaşlarıyla zaman geçirip duygusal olarak güçlendiğini söylemiş. Ve ondan sonra da kendisine ihtiyacı kalmadığını belirtmiş.
Erkeğin sevgisinin gerçek, kadının olmadığından bahsetmiş. Ben aldığım notlardan ufak tefek okumalar yapıyorum. Kadınların erkeği menfaati için sevdiğinden bahsetmiş. Hepsini yorumlayacağız bunların. Bunun harici hani şey diyor, ben aileme baktım, yirmi sene boyunca fedakarlıklar yaptım. Sadece kadınıma bağlı kaldım. Onu aldatmadım. Buna rağmen diyor evliliğim böyle kötü bir hale girdi. Oysa ki diyor aldatan bir erkek olsaydım, belki doktor hayat sahibi bir erkek olsaydım diyor kabaca. Bunlar olmayacaktı diyor. Çevremde böyle adamlar var. Kadınlar bu erkeklere bağlı diyor mesela. Bu arada son dönemde bir de sakatlanmış arkadaşlar. Ee, yorumları okurken bir arkadaş şey demiş. Zaten demiş Songül Hoca eğer demiş sakatlanırsan sana bakmam demiş. Yani böyle bir cümle kurmuş. O da sakatlanmış. Tam olarak problemini bilmiyorum. Ee, baston kullanıyor şu anda. İşte her gece ağrı kesicilerle uyumaya çalışıyormuş falan. Ona da ayrıca üzüldüm. Bunu da belirteyim. Yani hem sağlığı bozulmuş hem, hem fiziksel hem zihinsel. Böyledir arkadaşlar. <laughs> Yani bir erkek e, kötü şeyler yaşamaya başladığı zaman arka arkaya yaşar. Fiziksel, zihinsel, bazen maddi. Yani parasal mevzularda böyle arka arkaya sorun yaşarsınız. Her erkeğin başından böyle sıfırlanma durumları geçmiştir. Yani adam tabii ki de şu an kötü hissediyor haliyle. Tabii burada arkadaşlar benzer şeyler hep anlatıyoruz biz de. Red Pill lenslerine bile sahip olsanız böyle problemler yaşamanız mümkün. Çünkü karşı tarafı kontrol edemiyorsunuz. Bazen karşı taraf size iyi görünmesine rağmen e, fark edemediğiniz şeyler gelişebiliyor arkanızdan. Tabii burada Cenk Hoca'nın bir sene boyunca İngiltere'de olması da büyük bir etmen bence. Yani kendi analizi doğru. Bir sene boyunca İngiltere'de kalıyor. Ondan sonra karısıyla uzaklaşıyor falan. Yani kadınla orada duygusal bağ kopuyor biraz. Yani zaten uzun süredir evlisiniz. E bir de kadını bırakıyorsun bir sene İngiltere'ye gidiyorsun. Tabii orada bir şeylerin kopması normal diyebiliriz. Ve şunu da hep söylüyoruz yani. Erkeğin arkadaşlar sevdiği şey, yani bir kadına bağlandığı zaman, Cenk Hoca da benzer bir şey söylemiş. Hani parası, statüsü, okulu, üniversitesi vesairesi değildir. Erkekler arkadaşlar kadının kendisini sahiplenir diyoruz. Kadın ise ilişkiyi sahiplenir. Yani ilişkinin kendisini sever. Bunlar iki farklı kavramdır aslında. Bu yüzden bir erkek sahiplendiği, hani o bağlandığı, mad guarding'li koruduğu kadını kaybettiği zaman o kadın için üzülür. Kadın ise ilişkisinin kendisi için üzülür. Yani ilişkinin kendisi için acı çeker. Bu yüzden erkek ve kadının sevgisi farklıdır. O yüzden sizin için ilişki yönetimi önemlidir. Eğer ilişkiyi doğru yönetemezseniz, bazı şeyleri gözünüzden kaçırırsanız problem yaşayabilirsiniz. Yani bazen buna rağmen de işte görüyorsunuz bir şeyler ters gidebiliyor yani. Ve bu yüzden yani monotonlukla suçlama olsun vesaire olsun hep aynı şeyi söylüyorum.
Mükemmel sıkıcıdır. Yani Cenk Hoca burada biraz mükemmel erkek profili çiziyor aslında baktığınızda. Evine bağlı, evine bakan, işte e, karısı ve çocuklar için her şeyi yapan. Ama bu kadar mükemmel olmayacaksınız işte. Bu yüzden korku oyunu öneminden bahsediyoruz. Yani arada kadın sizi kaybetmekten korkacak. Sen kadına sen vazgeçilmez olansın şeklinde bir geri tepki verdiğinizde ya da kadın size şöyle geri dönüş yaptığında, tamam ben sana artık yüzde yüz güveniyorum. Eskiden seni kaybetmekten korkardım ama sana güveniyorum. Sen kalbimin içindesin falan dediğinde geçmiş olsun arkadaşlar. O kadının arzusu size karşı azalmış demektir. O kadın artık size eskisi kadar çekim duymuyor demektir. Çünkü sizi kaybetmekten korkmuyor. Ve bu durumda hep aynı şeyi söylüyorum. Yani mükemmel olmayın. Mükemmel sıkıcıdır. Müsrif olun. Korku oyunu arada yaşatmanız lazım. Ve yani kadınlar böyle roller coaster gibi. Arada itilmeyi, yükseğe çıkmayı, alçağa inmeyi severler. Ve her zaman da güçlü olmalısınız. Yani e, kadına dertlerinizi anlatmamalısınız mesela. Ya bu benim eşim, karım, kaç senelik işte evliyiz diyerek kendini bırakabiliyor ve dertlerini açabiliyor. Veya başka şekillerde kadınla paylaşımlara, özellikle kendi kötü giden yaşamıyla ilgili paylaşımlarda bulunabiliyor. Ama kadın işte bu strese sokuyor yani. Kendi içinde belki o adama yardım etmek istiyor, evet. Sonuçta bir evliliğiniz var. Ama içsel olarak da soğuyor bir yandan o erkekten. Evet, kadında bir krediniz var. İlk defa sorunuzu anlattığınızda size iyi niyetli yaklaşabilir. İkinci defa anlattığınızda yavaştan soğumaya başlar. Üçüncü defa anlattığınızda, bunlar tabii sorun, çözümsüz sorular olmalı. Üçüncü defa anlattığınızda ise artık tamamen sizden soğur. Yani arzusunu kaybetmeye başlar. Bu yüzden kadına derdinizi çok fazla anlatmayın. Bu arada tabii erkek evet aşk acısı çeker. Hatta başta kadından daha fazla üzülebilir. Hatta belli bir süre kafasından atamayabilir. Ama atlattığı zaman da tam atlatır arkadaşlar. Kadın gibi değildir. Yani kadının hep bir parçası o adamda kalır ama erkek üzülür üzülür. Bir sürede yalnız kalır. Kendini terk edilmiş, aldatılmış veya ihanete uğramış. Yani hayal kırıklığına uğramış hisseder. Ama bir yerde bunu atlatır ve sıfırlanır. Yani bir bebek gibi olur. Bir kadın belki bir erkeğe aynı arzu duyamaz. Ama bir erkek kadına tekrardan kaç yaşında olursa olsun tekrardan arzu duyabilir. Tekrardan o seviyede, yani sanki ilk sefermiş gibi aşık olabilir. Bu kadın ve erkeğin en büyük farklarından biridir. Bu arada bütün bunlar olurken altta da yorumlara bakıyorum falan. Geri zekalı bazıları şey yazmış böyle. Gördün mü işte Black Pill'de tek gerçek olan şey falan. Red Pill'i bırak kank falan yazmışlar böyle. Ya sen kimsin şerefsiz? Adamın evliliği bitmiş orada. Sen slogan atıyorsun. Ve attığın şeyde affedersin de arak kürek bir şey. Böyle bir olguyla adamın evliliğini yorumluyorsun. Ya sen kadına ulaşamamışsın, adamın evliliğini yorumluyorsun. Aynı kategori değiller. Yani İstersen Sihap'ın dibine bat. Evliliği anlayamazsın. Yani evlilikle ilgili bir konu değildir Black Pill ya da Sihap. Orada geliyorsun slogan atıyorsun abuk sabuk. Zırva konulardan bahsediyorsun falan. Valla Cenk Hoca böyle adamları böyle adamları iyi dayanıyor ya. Bir de güzel bir şeyden bahsetmiş. Ondan da çok kısa bahsedip kapatayım yayını. Erkekler eşyayı yaratır, kadınsa insanı yapar demiş. Çok güzel bir yorum. Bence <laughs> son yaptığı o podcast'teki en iyi cümle bu. Yani kadın maskülenleştikçe benden koptu demiş. Bir yerde böyle tabii. Kadın iş hayatında özellikle strese girdikçe, yöneticilik pozisyonu üstlendikçe o erkeğe karşı, daha doğrusu hayata karşı stres yaşayabiliyor. O stresle mücadele edemiyor ve ondan sonra sorumluluğu başka şeylere atmaya başlıyor. Kötü gidiyor mesela hayatı ya da ne bileyim stres altında, diyor ki her şey senin yüzünden oldu falan. Ben de çok eskiden yani yirmili yaşlarımda bir kadınla birlikteyken benzer bir şey duymuştum. Yani kadın böyle bir anda her, bütün suçu bana atmıştı. Senin yüzünden oldu, ben senin yüzünden şunu yapamadım, böyle yapamadım diyorum. Ben seni engellemedim ki yapsaydın diyorum. Yani ben engelleyen bir adam değilim ki. Yani öyle bir düşüncem de yok. Yok diyor işte ben sana çok aşık oldum, o yüzden böyle hissettim, o yüzden yapamadım falan diyor mesela. Yani falan diyorsun. O yüzden işte böyle falan. Ondan sonra bir şey oldu mu? Olmadı. Yani <laughs> ayrıldıktan sonra da hayatı aynı şekilde gitti. Hatta daha kötüye gitti. Ondan sonra tekrardan yazdı bana. Ya işte ben işte dedi e, hata yaptım falan, tekrardan barışalım mı? O an öyle hissettim falan. Geçmiş olsun dedim. Ben yokum artık dedim. O yüzden arkadaşlar kadınlar bazen bir şeyler yaşarlar. Aşırı stres altında kalırlar. Ondan sonra da faturayı size kesmeye çalışırlar. Bu faturanın size kesilmesine izin vermeyin. İyi, bu yayınlık da bu kadar olsun. Görüşmek üzere.